Herkese merhaba. Bugün menümüzde pastırmalı kuru fasulye var. Bunun için sabahtan ıslattığım Saban marka kuru fasulyemi kullanacağım. Evet, sote modunu açtım ben öncesinde. Start'a bastım. High ayarında. Medium'da da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben acelem olduğu için high ayarında yapıyorum. Yağımı ve soğanımı kavuruyorum. Soğanları biraz büyük doğramak zorunda kaldım çünkü elimi kestim maalesef bıçakla. Evet, soğanları bu şekilde biraz soteleyeceğiz. Soğanlarımızı soteledik. Bir miktar domates salçası ilave ediyorum. Bir küçük kasede domates sosu karıştırıyoruz. Evet, şimdi fasulyelerimi ilave edeceğim. Tuzumu, baharatlarımı, suyumu ilave edeceğim. Şu şekilde pastırmaları dilimledim. Pastırmayı ve suyu ilave edeceğim birazdan. Pastırmaları ve suyumuzu da ilave ettik. Suyu çok fazla koymuyorum. Daha önceki videolarda söylemiştim. Su kaybı, sıvı kaybı çok olmuyor Instant Pot'ta. O yüzden sadece üstünü açacak kadar su ekledim. Fasulyemiz tamam. Sote modundan çıkıyoruz. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Programı çalıştırmak için iki seçenek var. Pressure Cook tuşunda da yapabilirsiniz. Ya da fasulye yani tahıl ayarında yapabilirsiniz. Bir de eğer yavaşça pişsin istiyorsanız, güveç tadında olsun istiyorsanız şurada bir slow cook seçeneği var. Yalnız slow cook biraz uzun sürüyor. Mum ateşinde gibi düşünürseniz pişmesi biraz uzun sürüyor. Ben acelem olduğu için şimdi bir ayarını kullanacağım. Dediğim gibi pressure cook'u da kullanabilirsiniz. Şuradan sıcaklığı göstereyim. Low ayara getirdim. Süreyi de otuz dakika yapıyorum. otuz dakika yeterli çünkü önceden ıslatmıştım zaten. Keep warm'u da kapatabiliriz. Evet. Evet, pişirme tamamlandı. Basınç boşaltımı doğal salınımla oldu. Kapağımızı açıyoruz. Gayet güzel görünüyor. Şöyle karıştıralım. Ben bu aşamadan sonra sote modunda biraz daha suyunu çektiriyorum. Siz dilerseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.